on bire on ikiye kadar yatan hanımlar, öyle kocayı ayakla bay bay bile yapmadan koca kendiliğinden anahtarla gir çık yapan beyler. Olmaz hayatım, olmaz. Öyle koca yataktan ayakla bay bayla ya da hiç ruhun duymadan öyle kendi haliyle Allah'a emanet evden çıkmasın. Böyle çıkışlar yapmasına lütfen müsaade etmeyin. O eşinizin karnını doyurun. Yani o adamlar tabii ki sabah belki bir şey yemek istemiyor olabilir. Ama sizden rica ediyorum ya, bir gün önceden bir poğaça kararsınız, bir mis gibi kek yaparsınız. Vallahi küçücük o altı yaşındaki kızım bile neler yapıyor yani. Yaparsınız hayatım. Hiç olmadı yanına bir kaba koyarsınız. Bir öpücükle buseyle yollayın o adamları. Ne bileyim, arabasına eğer araçla gidiyorsa yaparsınız güzel bir meyve tabağı ya da bir kek, bir şeyler streçleyin hayatım. Hiç haberi yokken sabahın erken saatinde ya da gece vakti koyun oraya güzel bir notla, seni seviyorum, iyi ki hayatımdasın diye. Görsün onu ya, bir şaşırsın. Azıcık o flört duygusunu lütfen evliliğinize bahşedin.